Bir ses. Neredeyse karanlık, nihavent, bitmez tükenmez bir dert. Ömür çalmayan bir telefon. Bu gece bir ses olsa. Her sese razıyım inan. İnsan sesi, kuş sesi. Bir ses. Sadece beni uyutabilecek bir ses. Unuttum desem yalan. Hatırlamamak için içiyorum. Bir ses seslenip deşse belleğimin tam ortasını. Bir uyusam çok şey hallolacak biliyorum. Issızlığın çölündeyim. Hangi ses uyutur beni? Ardıma düşsen sis, pus çok haksızlık ediyor. Bu arada senin bu güzelliğin ne olacak? Biz böyle birbirimizden habersiz ses arıyoruz. Ah, bir seslensen muhtemelen sıkıntılar son bulacak. Ne olacağız biz? Bize ne olacak? Bir ses, bir ses diye diye kuruyup kalacağız. İki insan kaçkınıyız. Kendimize mezar arıyoruz. Elimizi çabuk tutmazsak polislere yakalanacağız. Yakalandığımızda fena. Sen güzelsin, yırtarsın. Ben bu oda mezarlığında her gece durmadan milli eğitime, devlete ve anneme şirk koşuyorum. İllegal bildirileri hazırlıyorum ses bombasından beter. Burada, bu odada işlediğim suçların yatarı yaşımdan çok daha fazla. Elimizi çabuk tutmazsak gün ışığı göremem. Göremem dert değil. Görmezsem görmeyeyim dert değil de bir ses, bir ses olsa, insan sesi, kuş sesi, senin sesin. Seslensen bir ses.